Evet, yepyeni bir video, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle aşamalı oynayacağım. Puanım 7500, en az minimal bir şekilde 7800'e çıkarmak istiyorum. 3 maç arda arda atacağım ve amacım hiç kaybetmemek. Bakalım bu 3 maçın sonucunda hani videonun başındaki şu sakinliğimizi, şu kendimizi koruyabilecek miyiz acaba? Hemen hazır verdim şu şekilde. İlk map açıkta geldi. Tamam, izlerken de arkadaşlar bu arada size hani interaktif bir video yapmaya çalışacağım. Mesela rakip seçti seçimleri. Mesela 6 tane seçim var. Diyeceğim ki buradan hangisi en yanlış seçim, hangisi en iyi seçim falan filan diye. Hani size de soracağım. Siz de işte kendiniz oradan tahmin etmeye çalışarak hani aşamalı bilginizi geliştirebilirsiniz. Her neyse, mesela burada ne banlanır arkadaşlar? İlk seçim bizde. O yüzden Nani'yi banlayalım. Neden? Çünkü Piper oynamak istiyorum. Nani'yi banlarsam Piper'ı antileyecek bir şey kalmaz. Rahatlıkla Piper oynayabiliriz. Eğer Piper'ı banlarlarsa da Angelo oynayabiliriz. Bakalım banlamışlar mı? Hemen göreceğiz. Banlamışlar, tamam. Hemen Piper alıyorum. O yüzden hani mesela neden burada Piper, hani Nani'yi banlayıp Piper seçtim? Çünkü Nani Piper'ın büyük ağır antisidir yani. O yüzden direkt Nani'yi banladım. Çünkü Piper oynamak istiyorum. Bu şekilde hani basit bir düşünceyle yaptım yani bunu. Piper ilk seçimden alınır mıydı? Bence bilmiyorum ama hani Angelo da çok iyi giderdi burada, alınabilirdi. Bonnie de giderdi. Jin de Jin gerçi çok gitmez ligden de. Mr. P, Byron falan filan, bak rakipteki şu karakter de giderdi ama ya bana kalırsa şu an Piper hani hem elim böyle çok ısınık değil aslında ama hem oynayabileceğime inanıyorum hem de fena değil yani. Mesela şu an rakip Mr. P ile Belle seçti. Bizden ne seçsek böyle iyi olabilir diye düşünüyorum. Bakıyorum şu şekilde. Hala bakmaktayım. Çok aklıma bir şey gelmiyor şu an ama bizim adamın da biraz acile davranması lazım. Mesela bak burada tak. Hani basit bir seçim. Hem neden? Çünkü mermileri hani geçebiliyor bazı şeylerin arkasında. Mesela Mr. P'nin attığı çüksüzün arkasına doğru mermisi gidecek. Ama bu adam mesela seçmedi. Neden bilmiyorum. Hani hiçbir fikrim yok neden seçmediğine dair. Neyse bakalım, bizim diğer adam da bunu bekletiyor elinde şu an ama yani Eve yerine bilmiyorum, dediğim gibi şey daha iyi seçim olabilir ya. Angelo, şöyle Angelo'yu önerdim, bilmiyorum alır mı ama. Gerçi hani Buster bizim komboyu çok bozacak, o yüzden Jin alsa da olurdu da. Neyse ben işte artık Buster'a hem ulti verirken bir yandan hem de savunacağım. Birazcık böyle rakibin baskı yapmasını engellemeye çalışacağım. Umarım olur. Neden Piper'ı seçtim? Brock banlı çünkü. Brock banlı olmasaydı burada en iyi seçim arkadaşlar net Brock'tur. Çünkü hani duvara falan kırabiliyor ya şurada. O yüzden 10 numara bir seçim yani. Tamam, rakip de son olarak Gaz seçti. Bence hani rakibin kombosu fena değil ama bizim kombomuz birazcık sıkıntı gibi. Bilmiyorum, bir Piper olarak ben bir şeyler yapmaya çalışırım. Maçın başına direkt bir kişiyi kesebilirsem 10 numara olur. Buradaki en kötü seçimi bir tahmin edin arkadaşlar, hangisi şu an? Şöyle bir bakın. Tamam, yani düşündüğünüz varsayıyorum. Bence Buster burada en kötü seçim. Çünkü hani rakipte herhangi bir yakın menzil yok. Yakın menzile dair bir şey yok. Hani ne bileyim, rakipteki karakterler biraz baskıcı ve menzil karakterler, yakın karakter olsa tamam. Yani bizde Squeak falan da yok. Rakibi devamlı böyle geri tutalım, bilmem ne yapalım falan filan. Jin de yok yani, bilmiyorum. Buster o yüzden burada bence hatalı bir seçim.
Şöyle vuruşları yaparak başlayalım ama kardeşim telefon birazcık takılıyor gibi. Böyle bir şey olmazsa sevinirim. Buster git be içimden. Hani çık kardeşim ya şimdi. Burada biraz duracağım. Şöyle bir şöyle iki, tamam güzel, bence iyi aldım onu oradan. 10 numara 5 yıldız. Mesela dediğim buydu. Maçın başında bir kişi alırsam çok daha rahat ederiz. Buster da bu maç sonuna kadar hiper alırsa bu el sonuna kadar 10 numara olur. Mr. P buradan geliyordur şimdi. Gelmiyormuş. Sıkıntı yok. Evet, yazıklar olsun bana, onu vuramadım oradan. Ota bastım bir tane. Güzel. Zaten maç bitti gördüğünüz gibi serice. Hemen gideceğim şu duvarı kıracağım. Bu arada maç niye bu kadar erken bitti? Çünkü ben maç başı direkt birini aldım. O yüzden hani çok avantajlı başladık. Hemen devam edelim. Aynı şekilde yeni bir kişi alırsam 10 numara olur. Bir. Ah lan oğlum işte bak. Mesela burada neden kaybettik arkadaşlar? Elimi hiç ısındırmadığım için kaybettik orada. Yapacak bir şey yok. Elim ısınık olsaydı onu çat diye vurdum ama yapacak bir şey yok. Burada bu arada iyi kazandık. Hani çok yalnız bırakmışlardı Mr. P'yi. Bizim açımızdan tabii ki iyi oldu. Burada şunu bir avlayalım hemen ya serice. Gelirse tabi buraya. Buster biraz şey yapması lazım. Çık artık. Öldüremezler seni, merak etme. Devam. Çok güzel. Ona da bir tane şöyle vurduk mu bence gayet güzel. Maçı kolay bir şekilde kazandık arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Hani bu kadar kolay kazanmamamız lazımdı. Komp hani çok fena yani iyi değil. İyi olmayan bir komp ama rakip sağlayamadı o bütünlüğü. Neden? Çünkü Eve soldan bir anda gidiyor ve hani rakip sürekli böyle bir geri çekilme halinde oluyor soldan gidince. Çünkü erken varıyor. Çıkartmıyor. O sırada Buster sağdan baskı yapıyor bilmem ne. Ben buradan darlıyorum falan. Fena bir komp değilmiş ama rakipte dediğim gibi şu duvarı kırabilecek bir karakter olsa ağzımıza sıçarlar. Belki de sıçacaklar, hiçbir bilgimiz yok şu an yani. Hani bir tur bala göte belki kazandık. Şu an evimizi sikebilirler ama umarım öyle bir şey olmaz tabi. Sağ şurada net vardır ya her zaman. Yokmuş peki, zaten belliydi orada olmalı. İki kişi oradaydı çünkü. Bir tane tutturabilirsem çok güzel olacak yine. Tamam, o fazla geldi. Onu aldım mı? Tamam, çok güzel, basit. Dediğim gibi rakip kötü arkadaşlar. Burada hani bizim çok böyle 10 numara bir oyunculuk sergilemedik gördüğünüz gibi. Normal dümdüz şekilde oynuyoruz ama rakip fazla kötü olunca maalesef hani maçta çok çekişmeli olanı kolayca domaltıyoruz. Yani hakkımızdır ya kardeşim. Biraz da hani kolayca domalttığımız maçlar izleyelim değil mi? Yalnız bizim adam satmayı tercih etti orada. Niye bilmiyorum ama o da satmayı tercih etti. Niye satıyorsunuz ya? Neden satıyorsunuz ya? Neden veriyorsunuz ya elinizdeki maçları? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bu hani neyse hiçbir şey demeyeceğim. Bugün merhamet kullanmayı tercih ediyorum. Bugün çünkü ben de hani zor durumdayım. Çok iyi değilim mental olarak. O yüzden birazcık merhametli olacağım. Olabilir kardeşim. Herkes her zaman böyle 10 numara oynamak zorunda değil. Herkes en iyi gününde olmayabilir. O yüzden bir sıkıntı yok. Devam edelim. Kaybettiğimiz bir tur. Bir daha kazanırız. Hiçbir sıkıntı yok.
Vurdum şuna bir tane. Bir daha vurdum. Ama biri de tutsun ya. Kardeşim, biri de tutsaydı. Şu tutar bence. Aha. Oraya şöyle bir sallasam bence. Yok oğlum, o da duvara çarptı. Ama en azından baskıyı fena yaptık. Mr. P'ye ulti vermediğimiz sürece hiçbir sıkıntı yok. Umarım Buster falan gidip vermeye çalışmaz ultiyi bilerek böyle. Çünkü vermeye çalışıyor biliyorum. İstiyor yani, rakibin kazanmasını fazla istiyor. Çok sıkıntı ultiydi bu arada ama sıkıntı yok. Daha onu getiremedi vatandaş. Eve aslında buradan hiper, gerçi daha bir tur daha var, saklaması lazım. Baskıdayken zaten bu şekilde alamazsak zaten turu direkt verelim yani. Güzel. Şöyle bir vuracağım. Tamam, çok güzel. Tamam. Sakinim arkadaşlar. Burada işte tam bu zamanlarda koruyacağınız en önemli şey sizin sakinliğiniz olacaktır. Hani size maçı kazandıran da bu sakinliğiniz olacaktır. Orada ben panik yapıp ulti multi bassaydım mesela sıçmıştık. Allah'tan öyle bir şey yapmadım. Hemen şöyle bir ulti basayım, kırayım şurayı. İyi başlamak, erken başlamak adına. Gerçi rakip geldi bile ama. Mesela bak. Tak. Nasıl oğlum? Ama var ya fena vurdum da. Neyse birazcık kaçayım arkadaşlar şöyle. Orada siz de gördünüz zaten. Telefon böyle hafif takılıyormuş gibi yaptı. Bizi oynatmamak istedi orada ama. Sıkıntı yok ya. Mobil veriye geçeriz eğer bir kez daha böyle yapacak olursa. Çünkü hani biz de oyun oynuyoruz kardeşim. Böyle bomboş şey yapmıyoruz. Kaybetmek çok sıkıntı. Birine vurdum anda aksesuar basıp oto basabilirim veya bilmiyorum nişan da alabilirim. Oo, yine sıkıntı bir vuruş. Şöyle vurdum vurdum onu. Yok, vuramadım. Nasıl olmadı o ya? İlginç, herhalde bir anda ışınlandı duvar arkasına yani, yoksa başka açıklaması olamaz. Buradan zorlayalım biraz. Bizim iyi hiperin ne yapmış ya? Hiper nerede bunun? Ama kardeşim niye böyle oldu senin hiper ya sen? Kime harcadım ben onu da göremedim ya. Bilmiyorum siz gördünüz mü arkadaşlar ama. Her neyse şu an avantaj, hatta şu an var ya öküz gibi avantaj. Oo, çok güzel. Şöyle bir de geri kaçtım. Neden avantaj izledim? Çünkü zaten Buster'ın hiperi falan filan var. Hiper ultisiyle çok rahat baskılayabiliyoruz. Güzel, bakın arkadaşlar. İlk tur böyle çok rahat bir şekilde kazandık. Yani ilk aşamalı maçını. Bu istatistikler yanlış mı doğru mu bilmiyorum ya. Ben bu kadar kill almış mıyım? Hiç bilmiyorum. Belki sayanınız varsa yorumlara yazabilir. Like da istemedim bu arada. Bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen şöyle diğer maça geçelim. Ver buradan. Tamam, güzel. Bakalım başka bir ödül var. Yok, hiçbir şey yok. Sıkıntı yok, devam. Bakalım diğer map ne gelecek. Bekliyorum. Hala bekliyoruz. Bekleyişteyiz. Knockout geldi. Tam Knockout. Bu map'i bayağıdır oynamıyorum bu arada. Şimdi yalan olmasın, bayağıdır oynamıyorum. Ama yanımızda Enes var, Türk. Rakipte de Eren var. O da Türk. Türklerin karşılaşması, bol şans diliyorum iki tarafa da. Şimdi Belle'nin kayaları. Hemen mesela burada ne yasaklar yine? Ben yine burada Bo'nun yasaklanma... Bo diyorum pardon. Brock'un yasaklanması tarafındayım. Çünkü Brock hani bir sağlamsal güçlü yani. Men de alır, alır rakip bilmem işte Nani alırsın, dodge'larsın falan bilmem ne ama hani Bo bence Niye bilmiyorum. Zenci olmasından mı kaynaklı ama hani gözümü fazla korkutan bir karakter benim. Bakalım rakip ne seçecek? Büyük ihtimal burada şöyle baktığımda ya bir Angelo seçimi geliyor ya da Belle seçimi geliyor. Yo. Gelmedi, ne alaka? Neyse, madem o seçmedi ben de seçeyim. Bence burada Belle seçimi değil Angelo seçimi fena olacaktır. O yüzden hemen bir Angelo'ya gidiyorum şöyle. Angelo destansı, evet. Seçtim. Bence Angelo burada hem gayet iyi duvar arkasından falan vurabiliyor aksesuarla. Bence o da güzel yani. Bir de çok kıvrak bir karakter olduğu için hızlı biraz da böyle. Bence güzel. Rakibi çok rahatsız edeceğimizin şey Enes Belle bence daha iyi ya. Daha kurtarır yani. Çünkü Rico'luk bir şey yok henüz. Hani mesela burada Rico hatalı bir seçim olacaktır. Hemen Belle önereyim ben de, Belle seç. Şimdi yanlış seçimler yapmasın. Neden burada Rico hatalı bir seçim olacaktır? Çünkü rakip daha menzil. Hani diğer iki karakterin ne olacağı belli değil. Adamlar belki Griff alacak veya duvar kıran bir şey alacaklar. Hani Rico için hiç iyi olmayacak. O yüzden hani daha böyle ortada seçimler iyi olur. Şu ana kadar herhangi bok gibi seçim yok. Bakalım ne olacak devamında. David ne seçecek acaba? Düşünüyorum merakla. Bekliyorum. Büyük ihtimal bu karakteri de seçmeyin ya. Ya Charlie arkadaşlar güçsüz değil, çok güçlü ama yani bilmiyorum ya, ben herhalde ısınamadığımdan dolayı, yoksa karakter güçlüdür mutlaka. Herkes yani bu kadar oynadığına göre kimse mal olamaz yani bu kadar oynanıyorsa bu karakter. Hani vardır illa bir sebebi ama ben henüz o sebebi çözmüş değilim. Bakalım Eren ne seçiyor? Eren'in seçimi ne olacak? Byron falan mı? Yo mesela. Oy. Bizim adamın seçeceği şeyi aldı. Sıkıntı. Sıkıntı, çok sıkıntı. Bizim adam da aslında yani ya o değil de yani ne olabilir ki ya? Şöyle bakıyorum ama ya insanın aklına da bir şey gelmiyor. Bonnie önereceğim. Aa, ama kardeşim olmaz ki yani. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah, adam Grom aldı. Grom ben alayım diyeceğim de hiç hiperi falan da var da hiç oynamak istemiyorum karakteri. Yani sevmiyorum. Güzel bir karakter gibi gelmiyor bana. Ya güzel tabii de şu an hiç oynamak istemiyorum çünkü karakter bayıyor ya, atıyorsun anca, hiçbir hani şey yok gibi. Oynaması zevkli önerdim maalesef ama yani değişmeyeceğim. Angelo ile bence bir şeyler yaparım. Bu turda bence kazanacağız ya. Umarım yani. Soldan gideceğim. Yelçi. Sağda şu adamla yer değişelim. Şu şeyle, bizim atıcıyla. Şöyle önerdim oraya gitmesini. Oraya Enes gitti. Tamam, sıkıntı yok. Ben şu soldan Mr. P şeyi almadan, ultisini almadan hemen onu domaltmaya çalışacağım. Umarım başarılı olurum. Mr. P Eren miydi? Eren. Aynen. Eren kalp atıyor. Eren. Seni seviyorum. Selam olsun sana. Video izliyorsan. Oradan Mendy'ye bir vuruş gelemedi. Kötü oldu. Eren'e de hiç kalp atmıyoruz. Adam kinlenecek. İyice bizi domaltmaya oynayacak. Sıkıntı olabilir. Keşke bir kalp malp ataydık. Kötü oldu. Atarız ya, neyse. Mesela çok ileri gittim. Gerek var mıydı? Yoktu ama bu kadar ileri gitmeye. Ama orada iyi toparladım. Sıçıp batırmadım. Sıçıp batırsam sıkıntıydı.
Tamam, sıkıntı orada attığı ulti mesela. Ulti diyorum, aksesuar kurtardı. Hemen şunu domaltalım, o çok geldi buraya çünkü kardeşim bu kadar da gelinmez ya. Şöyle bu ulti. Şöyle ulti de bastım bu arada. Ulti deyip de ulti basmamam o da güzelmiş yani. Güzel. Baskıladı kaldık. Neden? Çünkü bizde atıcı var. Buradaki şeyi söyleyeyim arkadaşlar. En kötü seçim kimdeydi falan filan diye onu sorayım size. Sizce hangisi? Bir tahmin edin şu an. Düşünün hangisi olabilir hani bu 6 karakterden en kötü seçim. Tamam, tahmin ettiğiniz varsayıyorum. Büyük ihtimal hani Charlie diyenleriniz çoktur. O yüzden Charlie diyorum ben. Ya dediğim gibi Charlie yani hani karakterler marakterler belli değil. Charlie direkt seçilmesi mantıklı değil. Yani Grom seçilmesi çok mu iyi? Yani o da çok iyi değil tabii ama en azından hani en son seçtiği için rakip anti bir şey alamıyor Grom, anladınız mı arkadaşlar? Hani Grom anti alınması çok böyle muhtemel olan bir karakter. Yani Grom aldı adam. Mortis alabilirsin veya başka bir şey alabilirsin. Bu arada şunun ultisi olması çok sıkıntı ya. Ama en son aldığı için antilenemiyor. O yüzden hani güçlü olabiliyor. Şöyle eyvah eyvah. Bu aksesuarları niye böyle yapıyoruz ya bugün biz? Böyle olmaz normalde ama. Onun ultiyi şöyle ben tek atacağım. Çok sıkıntı, çok fena baskı yiyoruz. Şöyle bir tane vur. Tam bu turu maalesef verdik. Bu turu vermek zorunda kaldık. Yapacak bir şey yok. En azından gitmeden biraz ulti kastık. Bizim adam da hiper kastı orada, 10 numara oldu. Direkt yalnız Mandy ultiyle başlayabilir. O yüzden bizim adamları... Eyvah Enes ne yaptın eyvah. Eyvah eyvah gerek yok diye. Ulti gelebilir ortadan. Tamam geldi. Devam. Tek atabilir miyiz? Hadi oğlum. Çok güzel devam. Hiç şey kesmeden devam edeceğim buradan, durmayacağım. Şöyle be ah lan oğlum. Onun direkt ultiyi direkt şöyle şu şekilde yıkalım ya. Onun ultisi çok çünkü sıkıntı çıkarıyor deli gibi. İstemiyorum öyle sıkıntı çıkarmasını. Eyvah o da çok iyi dodge'ladı ama güzel dediğim gibi. Rakibi fazla baskıya aldık. Hani orada benim vurmam harbiden çok işe yaradı. Hani <laughs> hiper falan bastım, baskıladım baya. 10 numara. Yalnız domalıyor muyuz, ne oluyor? İnternet yapma oğlum. Hani bu olmaz ya, bu orospuluktur yani, ayıp olmasın da bu internetin böyle yapması orospuluktur, başka bir şey değil. Şöyle ultiye kırdım. Güzel. Çok ulti çok sıkıntı. Amına koyayım, öleceğim ya. Tamam vurabildim. Gider ayak vurdum bir tane. Çok güzel. İlk turu kazandık güzel bir şekilde, hani çok fena zorlamadı, öyle zorlayacak bir durum olmadı. İkinci turda bakalım ne olacak. Ya dediğim gibi arkadaşlar, seçim komp üstünlüğü hani demedim bunu da. Yani komp üstünlüğü şöyle bakınca atıcı olduğu için biz de, çünkü atıcı her zaman üstünlüktür yani. Yine ben sola geçeyim şöyle, direkt karşıdan gelen kim varsa artık onu direkt iki vuruşla alabilirim. O yüzden hani seri oynamam lazım biraz. Şöyle gidiyorum.
Tak. Tamam, çok güzel. Mendy'ye bir vuruş attım. İkinci vuruşu da yetişir mi? Yetişmedi. Yetişse bile zaten herhalde yanlış attım. Mendy de biraz hani şey olmasın. Çok iyi oynamıyor. Beceremiyor yani Mendy'yi biraz. Beceremiyorsan niye aldın derler adama yani. Vurdum şu, vuramadım. Yalnız o güzel gitmeden alması çok iyi. Çok güzel, David'e de vurdum bir tane. Hadi oğlum. Grom bir tane ya. Orada Grom 31 çekmeseydi belki orada alırdı ama sıkıntı yok, olur öyle arkadaşlar. Hiç yapmaya gerek yok. Bu arada abone olup bildirim açarsanız sevinirim çünkü Master yayınına gireceğim yakında. Yakında dediğim. Bu arada orada mesela çok büyük hata yaptım. Oraya girmek yani tüm bu knockout'ta şu anki elle yapılan en gerizekalıcı hamleydi ya. Oraya kadar girilmek kadar hani saçma, çok gerizekalıcıydı. Sattım elimizdeki maçı. İyi, en azından Mendy ulti attı bir tane. Ben ultisi boşa gitti. Hacker yapma be oğlum. Alamayacaksın yani. Harcama be. Neyse soldan gidelim. Ultiyi de sıfırlamış olduk. Ultiyi de bastık orada. Çok kötü oldu. Zaten hata yaptık, sıçtık, bir de sıvadık orada. Boku <laughs> avuçladık bildiğin orada tertemiz şekilde. O şeyine çok güveniyor onlarına. Hemen domattık o yüzden onun onlarıyla bir çüksüzleriyle birlikte. Konuşamıyorum ya. Ya konuşamak değil de aklıma gelmiyor. B12 bileyim ne diyeyim artık bilmiyorum ama. O Charlie tamam. Vuramıyoruz Charlie'ye. Niye böyle oluyor? Sıkıntı. Sanırım bu eli rakip alacak gibi. Çünkü Mr. P ultiyi bayağı erken bastı. Gerçi biraz gaz beklesek falan kontrol alsak diyeceğim de. Olabilir, neden olmasın. Sağa doğru gideceğim ben ya şöyle biraz arkadaşlar. Mendy sıkıntı çıkarıyor. Mendy'ye biraz hani 2v1 atarsak burada güzel olur. Aha bir saniye, orada bir şey gördüm. Hadi oğlum. Ananı avradın. Sıçtık arkadaşlar maalesef. Aha helal, tamam, çok iyi lan. Helalsin. Çok iyi. Duvar arkası şey, üstünlük bizde. Mr. P'nin ultisi de yok şu an. Çok güzel. Hadi oğlum. Kazanabiliriz. Bakalım. Tamam. Evet, aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hiper'in de olmasına da çok az kaldı. Yine gayet orada bak sakinliği koruyacak. En önemli şey sakinliği korumak. Neden? Hani orada ben sıçıp sıvasam heyecandan böyle elim götüme falan kaçsa hani orada siksen kazanamayız arkadaşlar. Hani orada üstünlük bizde bile olsa heyecan yaptığınız anda maçlar gider. O yüzden aşamalı hani en önemli şey rahat oynamak bir kere. Hani rahat olacaksın böyle olabilir. En fazla eksi yersin. Hiçbir sikim olmaz kardeşim. Rahat olun arkadaşlar o yüzden. Mesela çok büyük hata bu yaptım. Çok ileri gittim. Ama değerlendiremediler. İşte o çok da ileri gitmemek lazım. Hiper basıp ulti basacağım. Bir anda gidip vuracağım birine. 5000 hasar. Gidiyorum.
Vurdum mu? Evet vurdum. Oo, oh my god man. What the fuck bro. Çok feci hasar yedik. Dur dom almayalım. Şimdi bir ultiye bakıyor canımız çünkü. Şuraya girdim hemen. Orada yemeyebilirdik iyi dodge atsaydık ama maalesef yedik yani. Allah'tan bir kişi daha ulti yemedi de. Oha çok güzel. Dedim ki Allah'tan bir kişi daha orada ulti yemedi de adam bir daha ulti atamadı. Atsa net yerdik. Bizde öyle bir cenabetlik var çünkü. Mr. P çok sıkıntı. Vurdum şöyle. Eyvah. Hayvan gibi sıkıntı şu an Mr. P. Acayip sıkıntı hatta. Tamam. Lan otospam ne yapıyorsun? Aa, neyse otospam sattı da. Güzel kazandık arkadaşlar. Dediğim gibi hedefim maçta 3 maç oynamaktı. Pardon, videoda 3 maç oynamaktı. 3'ünü de kazanıp 7800 puana çıkmaktı. Bakalım eğer bu maçı da kazanırsak çıkabileceğiz. Hemen şöyle bir tekrardan hazır ve bomboş ödülleri açalım şuradan. Buradan da veriyor musun bir şey? Hadi lan şuradan patlat be bir şey. Süper Ender tamam. Patlattı ama neyi yani. Hemen girdik diğer maça. Ödül avı Kayan Yıldız. Tamam. Fena map değil, güzel map. Oynanır. Burada ne banlayacağım? İlk seçim bizde, ilk seçim hakkı da bende. O yüzden burada arkadaşlar yine bir Angelo gameplay gelir ama ben bir karakteri ben mesela bir önceki elde oynadıysam bir el oynamaya hani ard arda iki karakterleri arda aya sikeceğim amına koyayım. Ben bir de YouTuber olacağız he. Konuşamıyor, konuşma özürlülüğümüz var amına koyayım. Gitsek böyle bir şey derdimizi anlatmaya çalışsak anlatamıyoruz. O yüzden hep içimize ata ata oldu bunlar arkadaşlar böyle. Zamanında biz de geri zekalı gibi içimize atmayıp konuşabilseydik millet de böyle olmazdı. Neyse diyeceğim şey şu. Aynı karakteri ard arda iki tur el oynamamaya çalışıyorum çünkü öyle olunca cenabetlik oluyor. Hemen buradan Nani'yi seçeyim zaten. Hani Nani'yi banlayıp yine Piper alacaktım ama işte konuşamadığımdan o da gitti. Her neyse Piper Nani'yi aldım. Hani Piper burada kesinlikle şey yaptık şu an. Yok ettik yani, rakip Piper seçemez, biz seçebiliriz ama. Çünkü Piper hani rakipte anti olmayacak Piper'ın. O yüzden hani işimize gelecek. Rakipten şu an bir Belle seçimi gelebilir. Veya Gaz seçimi de gelebilir. Veya Gray seçimi belki olası. Evet, Belle seçimi geldi. Bizim adama bakıyorum şöyle. Bence bir Byron seçimi hiç fena değil gibi duruyor şöyle bakınca ama. Bilmiyorum o ne düşünüyor. Ama bence harbi lan. Gaz oğlum, gaz gaz, net gaz. Net gaz öneremiyorum. Niye öneremiyorum? Lily yapma bunu mesela şu an. Hani gerek yok, anladın mı? Mesela niye gerek yoktu Lily arkadaşlar? Hemen bir açıklayayım yani. Komp üstünlüğü burada bizde. Hani Nani var. Rakip henüz öyle çok uzun menzil böyle hayvan gibi beni hani benim antim bir şey seçememiş rakip. Hani ben ikisini de alabilecek bir potansiyelim var hani tek başıma bile. Ama işte yanımızdaki adam hani bunu kolaylaştırmak yerine ne bileyim bir tane Piper alırsın, bir tane Gus alırsın, ne bileyim işte Brock Murok alırsın hani. Hani bunu avantajı çevirebilirsin ama onun yerine direkt hani assassin bir karakter Lily aldı. Evet, rakip de Spike aldı. Ya buradaki hatalı seçimi zaten çok söylemeye gerek yok. Buradaki hatalı seçim hani bir düşünseniz arkadaşlar, burada hatalı seçim nedir? Bir bakın şöyle.
Kesinlikle buradaki hatalı seçim söylüyorum Spike. Neden? Çünkü hani Lily yine bir bağlantısı var, anladın mı? Lily hani bir şekilde yine yaparsın ama Spike hani adam zaten Lily aldı diye seçti Spike'ı ama bilmiyorum. Spike'ın çok bir bağlantısı yok arkadaşlar maalesef yani. Zaten efsane bir böyle seviyelerden anlayabilirsiniz. Hatta maç çıkışında hesaplarına bakarız hepsinin. Zaten son maçımız. Umarım son maçı da kazanırız ya. Bir kere de videoda dediğimiz bir şey. Bir kere de göt olmadan bir videoyu bitirebilelim hadi. Mesela Lily orada çok saçma gidiyor. Bir de nereye gidiyor? Gördün mü? Direkt mermi yedi, ölecek. Güzel. Fena başlamadık. Dodge. Eyvah. Spike'ı dodge'layamadık. Şu an dodge. Aa, niye dodge'lamıyoruz lan? Ben bunu inat yaparım yalnız. Her mermisinin adamı kafa atarım. Neyse dur. Bir can toplayalım, kafa atmaya devam ederiz. Biraz biraz can toplayalım. Hani Spike'ın mermisini dodge'lamayı acil öğrenmem lazım. Çünkü çok önemli. Eskiden dodge'layabiliyordum bu arada ama şu aralar herhalde formda değilim. Çok dodge'layamıyorum. Aksesuarı değil, ultiyi yanlış seçmişim bu arada. Çok sıkıntı. Hani bu ulti kesinlikle saçma bir ulti. Yanlış ulti. Kimse hiç de uyarmıyoruz arkadaşlar. Yani ulti yanlış falan filan diye. Neyse olsun. Tamam, ulti şimdi Spike'ın attığı her mermiyi dodge'layacağım. İzleyin. 1, 2, 3. Bir daha at. At artık. Bu arada bir tanesini dodge'layamadım ama olsun. Tamam. Şöyle bir ulti atacağım. Önden ulti atabilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Çünkü kalkanımız var öküz gibi. Bayağı iyi başladık. Komp üstünlüğü dediğim gibi. Rahat yani. Hatta bizim şey Lily yerine daha böyle iyi bir karakter Brock Murok seçseydi daha rahat bir şekilde alacaktık. Emin olabilirsiniz. Hani zaten şu an gördüğünüz gibi hiçbir iş yaptı yok. Sadece rakipleri geri tutuyor. Tamam. Bir ulti daha attım şöyle. Atamadım dur. Mermi sıkıp. Oğlum mermi sıkıp direkt ulti atmaya çalışıyorum ki. Hani birine denk gelirse ultiyi bir daha doldurayım. Ama çok güzel. Şu an buna. Oo, baya güzel. Rakip sadece bir kill mi aldı ne? Çok iyi. Devam edelim. Kolay bak, çok gayet komp seçimi aslında işte çok önemli ya. Hani gayet böyle easy komp seçimleriyle rahat rahat alabiliyorsunuz. Devam. Yine ben sağdan devam edeceğim. Rakipler zaten lane değiştirse değişsin, hiç önemli değil. Çünkü hani karşımıza kim gelirse alabilecek bir karaktere sahibiz şu an. Tabi oynayış da önemli burada. Dediğim gibi %50 komp seçimi, %50 oynayış. Şöyle darlayalım onu. Oradan çıkmak zorunda kalsın. Güzel, darlamaya devam. Öldürelim hatta şu şekil, öldüremedik. Yakında öldürürüz. Darlamaya devam. Ulti alsak çok güzel olacak. Tamam, öndeyiz şu an. Aslında hiç böyle baskı yapmaya gerek yok. Zaten bunlar bize gelemez kesin. Hani bunlar bize oynamaya çalıştığı anda kaybedecekler yani. Çünkü bizi alabilecek potansiyelleri yok. Bizi sıkıştırabilecek. O yüzden rahat rahat oynayabiliriz. Mermi tutturdum ama bir tane ulti kasayım artık. Ulti gel artık hadi. Yok. İlla diyor gel diyor, beni domalt diyor dibimden. Öleceğiz lan. Neyse çok ileri durmayalım madem öleceğiz.
Ama bu adama mermi mi tutmuyor, bana mı öyle geldi ya? Heh. Ha, herkes mermi geçirir kardeş, o kadar değil. Spike çok gelmiş. Spike'a bir dalalım, hatta döndüm direkt şöyle. Hatta kime dalacağımı şaştım. Anana vuramadım lan. Gel buraya. Hadi. Tam onu iyi aldım en azından. Öndeyiz. Rakip yine sadece 2 yıldız almış. Böyle devam eder umarım rakibin bu oynayışı. Cin ultisi var. Niye çekmiyor acaba? Gel çekse de zaten hani görünmezlik basacak. Bu adam çok... Lily orada çok salakça oynadı. Eyvah. Orada aslında işte gördüğünüz gibi aksesuar tuşuna bastım. Hatta isterseniz inanmayanlar varsa geri alıp dinleyebilir. Böyle bu ses geldi yani, tak diye ses var ya, o gelmişti. Şu anda o sesi çıkarmak için bastım şeye ama elimi bırakmadığım için sıkıntı yok. O Spike işte dediğim gibi Spike saçma bir seçim ya. Ne alaka? Spike'tan bilerek yedim ki gitsin geri ama öldüremedi. Sıkıntı yok. Biz gidelim. Ben ama kardeşim bu adam zeki mi ne? Bu adam ne esporcu mu kardeşim, nedir bu? Abartma ya gaz. Ama aynen. Yani kazanmışız kardeşim. Çok da şey yapmaya gerek yok. Zaten rakip yenilmiş. Üzgünler. Bu kadar abartmayalım ya. Neyse arkadaşlar, 3 maç 3 win. Dediğim gibi bundan sonra kardeşim video başında diyeceğim ki kardeşim ama sike neyse. 60 ne be oğlum ya. Ya zaten çok zorlamadı da. 60 da hoş değil. Bakalım hemen şöyle profillere. Master yok. Master bir tane. Aa, Spike alan adam alan. Spike alan adam bir tane Master yapmış lan, ilginç. Ya harbiden en beklemediğim kişi Master şu an burada. Bizimkilere bakalım. Bizimkilerden de yani Master yapan bence Gus var zaten sadece. Yani genel olarak video bu şekilde arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Keyif aldığınız bir video olmuştur. Hoşçakalın. Allah'a emanet olunuz. Master videosunu görmek istiyorsanız arkadaşlar şöyle bir like'a bu çökerseniz çok hoşuma gider. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.